Sen sevdasın. Sen yürekte üç hece. Sen bir alev. Sen gönülde bilmece. Sana derler bu bilmece sır imiş. Erenlere sordum, adı aşk imiş. Sen nelere kadirsin bilemem. Sendeki hikmeti bilip çözemem. Ne yapsam da sana karşı gelemem. Çünkü aşkı silip atmak zor imiş. Senin ile coştu bütün sevenler. Senin için çarptı seven yürekler. Sende Mevla, sende hüda görenler. Aşkla yanmak, pişmesi de hoş imiş. Tural aşkı yüreğinde bulalı, Yaradana tabi bir kul olalı. Kendi kendin çarmıhlara vuralı. Bundan gayrı şeker, kaymak yok imiş. Bundan gayrı şeker, kaymak yok imiş. Yok imiş. Şiir Ömer Tural. Seslendiren SernilDestina.